Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, oyun kafa topu e, oynayacağız. Güncellenme ve gelen bir hile var arkadaşlar. Çok kişi bilir. Yeni başlayanlar belki bilir, belki bilmeyebilir arkadaşlar. Buradan bir şarkı açayım. Oyun kafa topu.
Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm. Bir başka bahar için sadece yaprak döktüm kalbinde. Bana yer var mı tek sözüne inanırım.
Arkadaşlar biraz oynayacağım. Güncellemeyle gelen bir hile arkadaşlar.
Bana ne istersen de.
Ben bunu yine çok kastım param. Elmas ayakkabı aldım arkadaşlar.
Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm. Bir başka bahar için sadece yaprak döktüm kalbinde.
Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Onu da bildireyim. Bir tane çark çekilişi.
Bana yer var mı tek sözüne inanırım.
İçinde işte ne kadar para yükleyebilirsem o kadar arkadaşlar.
Bana ne istersen de.
Arkadaşlar bu kadar param var benim. Ama daha e, herhalde olacak.
Söyleyemem hiç derdimi, bilirsin sen beni hatta sen susunca kahrolurum.
on bin T L'ye adam almıştım. Onu sattım arkadaşlar. Kötüydü.
Göz konuşur kalbim asla, görmeliydim ben en başında. Olmamıştı sırf inadından, bize dair yaşananlar vuruyor bak sol yanımdan.
Şöyle oyunumuza girelim.
Söyleyemem hiç derdimi, bilirsin sen beni hatta sen susunca kahrolurum.
Arkadaşlar hilemiz süper yıldız ve efsane ve işe yaramamaktadır.
Göz konuşur kalbim asla, görmeliydim ben başından.
Sadece şu yıldız, profesyonel ve amatör ve sezonda işe yaramaktadır.
Olmamıştı sırf inadından, bize dair yaşananlar vuruyor bak sol yanımdan.
Arkadaşlar ben gibi taraftarınız varsa otuz beş e, ya da kırk, elli, altmış filan varsa arkadaşlar size tavsiyem amatör ve sezona girmeyin.
Sol yanımda, sol yanımda. Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm.
Profesyonel ve yıldıza girin.
Bir başka bahar için sadece yaprak döktüm kalbinde.
Ama şey e, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz filan taraftarınız varsa ya da bin filan yüzlerin üstündeyse o zaman arkadaşlar efsane ve süper yıldıza girin.
Bana yer var mı tek sözüne inanırım. Bana ne istersen de. Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm.
O zaman daha e, çok yenebilirsiniz.
Bir başka bahar için sadece yaprak döktüm kalbinde.
Daha da artar yani süreniz. O yüzden arkadaşlar benim taraftarım az olduğu için ben Yıldız Ligi'ne girelim.
Bana yer var mı tek sözüne inanırım. Bana ne istersen de.
Söyleyemem hiç derdimi, bilirsin sen beni hatta sen susunca kahrolurum, göz konuşur kalbim asla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bilgisayar geldi. Ama Süper Yıldız ve Efsane'de bu bilgisayar gelmiyor arkadaşlar.
Görmeliydim ben en başında, olmamıştı sırf inadından.
Onu da diyeyim de so abi ben de gelmiyor Süper Yıldız ve Efsane'de demeyin arkadaşlar.
Bize dair yaşananlar vuruyor bak sol yanımdan.
Ya ne oluyor be?
Söyleyemem hiç derdimi, bilirsin sen beni hatta sen susunca kahrolurum, göz konuşur kalbim asla.
Hack girdi oyuna. Hack var oyunda arkadaşlar. Hack ya.
Görmeliydim ben en başında, olmamıştı sırf inadından.
Hack ya. Hack.
Bize dair yaşananlar vuruyor bak sol yanımdan. Sanmasınlar yıkıldım, sanmasınlar ben çöktüm. Bir başka bahar için sadece yaprak döktüm.
Oyun kasıyor arkadaşlar. Video çektiğimde. De oyun yükleniyor da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hack var oyunda. Hack var ya. Arkadaşlar bu çarı oynayan kişi oynuyorsa, beni izliyorsa selamünaleyküm arkadaşlar. Tabii ki de bilgisayar değilse. Arkadaşlar. Hack var. Gol gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayar. Çok kolay arkadaşlar. Sakın arkanıza orta çizgiyi geçmeyin arkadaşlar. Vuracaksanız da buradan vurun. Arkanız boşalıyor ve siz gol at, o size gol atıyor. Gördüğünüz gibi hack arkadaşlar. Yani hack dediğim yani bilgisayar arkadaşlar. Baksanıza hiç zıplamıyor. Şey e, kaleye gittiğinde. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bilgisayarları tekrar ama tekrar gelmesini istiyorsanız dur paramızı alalım arkadaşlar. Size onu da göstereceğim. Hadi ya. Senin de olmana başlayacağım aga. Arkadaşlar bana istek gönderebilirsiniz. Beraber maç yapabiliriz arkadaşlar.
Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi paranızı aldınız, oyundan çıkın. Ya da çıkmıyorum ya. Şu sezonda oynayalım bir kere de. Belki güçsüz bir gelir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu güçlü. Hmm. Şimdi devam ediyoruz. Bilgisayar değil. Demir altı yüz yirmi dokuz benle beraber oyn benim videomu izliyorsa selam olsun. Adama bak ya. Bakın arkadaşlar içimden gidiyor top, hack ya, hack. Arkadaşlar adam hack kullanıyor. Yani uygulama bitiyor. Bende de var arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. What? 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 Adam hack ya. Arkadaşlar bu taktiği uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gol. Olsun arkadaşlar, canınız sağ olsun. Tebrik ederim e, beni izliyorsa bu arkadaşımız da. Arkadaşlar böyle kişilerin gelmemesini istiyorsanız mesela hemencik geliyor ya böyle yüksek mesela yüz bin taraftarlı kişiler geliyorsa o zaman arkadaşlar internet bağınız var ya, onu kesiyorsunuz arkadaşlar. O zaman e, oyundan çıkıyorsunuz. İnternet bağınızı tekrar açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizin internetiniz geri geliyor ve oyundaki paranız, taraftarınız gitmiyor arkadaşlar. Bu anınız da inmiyor arkadaşlar. Ben e, şimdi yapacaktım. O zaman e, şey videom kesilecekti. O yüzden yapmadım arkadaşlar. Hmm, şimdi çıkalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımın ismini de e, altta yorumlarda söyleyeceğim. Aman arkadaşlar açıklama kısmında söyleyeceğim arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.